Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bin Bir Çiçek Yayınlarından Anne Tavuk Anlatıyor serisini okuyacağız. Şek- şekeri çok seven kurt, yatağını ıslatan kanarya, bitlenen panda, bit ünlü olmak isteyen tembel hayvan. Burada bir tavukları uyutma yarışması var. Gerisini okursunuz. Hıçkırık tutan su aygırı, ayığı söndürmek isteyen inek, uyku arkadaşını arayan ayı. Burada uyku arkadaşını arayan bir ayı anlatılıyor. Burada da uykuya dalamayan koyun. Burada da burada da uykuya dalmak için filleri, bir koyunun uykuya dalmak için filleri saydığı anlatılıyor. Gerisini okursunuz. Kötü sözler söyleyen koala, her şeye hayır diyen aslan, okula gitmek iste, istemeyen zebra, annesini arayan bu kalemun, hediyesini isteyen fare, er, erkek er, erken kalkmayı sevmeyen kurbağa, banyo.